Wohin reist du? Mit wem reist du? Womit reist du? Wann reist du? Nereye, kiminle, ne ile, ne zaman seyahat ediyorsun? Dersimizin konusu seyahat ile ilgili cümleler kurmak. Bunun için seyahat etmek, gitmek ile ilgili sık kullanılan fiilleri, WOHIN yani nereye sorusunu ve bununla bağlantılı olarak belirli mekanlar, gideceğimiz mekanlar ve bunlar için bize gerekli olan edatlar konumuz. Yine WOMIT yani ne ile gidiyorsun? Burada vasıtaları da ele almamız gerekiyor. Mit wem, kiminle? Burada yine datif iyelik zamirleri çekimlerine de bir göz atalım. WANN yani ne zaman sorusu ve kullanılacak olan edatlar da bizim konumuz. Bununla ilgili P D F dosyasını inceleyebilirsiniz. Yine oyun linkleri üzerinden alıştırma yapabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Seyahat etmek ya da bir yere gitmek ile ilgili sık kullanılan fiillerimiz nelerdir? Gehen, gitmek ya da yürümek anlamında kullanılır ve bunu genel olarak Türkçedeki gibi kullanabilirsiniz. Ama Almanlar bir yere giderken spesifik, özel fiiller kullanmayı tercih ederler. Örneğin araba, otobüs ya da gemi ile giderken fahren fiili kullanılır. Uçakla gidiyor iseniz fliegen, genel olarak seyahat ediyor iseniz yani tatile gidiyorsanız o zaman da reisen fiilini kullanmalısınız. Burada kullanabileceğimiz soru kalıpları nedir? Wohin gehst du? Nereye gidiyorsun? Cevap verirken normal cümle kurarız. Ich gehe nokta nokta. Wohin fährst du? Ich fahre. Wohin fliegst du? Ich fliege. Wohin reist du? Ich reise nach Amerika gibi. Bu fiillerin hepsi düzenli. Sadece fahren fiili düzensiz. Buna dikkat edin. Wohin reist du? Nereye seyahat ediyorsun sorusuyla dersimize başlayalım. Burada birçok farklı edat kullanabiliriz ama en başlıcaları nach, zu, in. Bununla ilgili çok ayrıntılı bir videomuz var. Onu izleyebilirsiniz. Burada çok fazla ayrıntıya değinmeyeceğiz. Çok genel bahsedelim. Eğer bir ülke ya da şehir ya da bir kıtaya gidiyor iseniz o zaman nach edatını kullanmalısınız. Kullanımı çok basit. Nach Deutschland, nach Paris gibi. Örneğin ich reise nach Deutschland gibi. Ama bazı ülkelerin artikeli die olur. Türkiye ya da İsviçre gibi. Bunlar için in die Türkei ifadesini kullanmalıyız. Bu istisnai bir durumdur ve azdır. Ich fahre in die Türkei gibi. Bunun dışında bir kuruma, bir binaya gidiyor isek, örneğin okul, banka, postane ya da sinema, konser, restoran gibi, o zaman zu edatı kullanılır.
Bu zu edatını artikeline göre farklı bir çekime tabi tutarız. Örneğin die Schule, die artikellerde zur, das artikelli kelimelerde zum kullanılır. Ich gehe zur Schule, ich fahre zur Bank, ich fahre zum Kino, ich gehe zum Restaurant gibi. Bunun dışında in edatı da bize lazım olabilir. In edatı aslında o mekanın içine girdiğimizi ifade etmek için kullanılır. Burada gehen fiilini kullanmalısınız. Yani ich fahre ins Kino pek doğru olmaz. Yani ben araçla sinemanın içine girdim gibi ifade çıkabilir. O yüzden burada gehen yani gitmek ya da yürümek fiilini kullanın. Ins Kino, ins Konzert, ins Café gibi. Ich gehe ins Restaurant, ich gehe ins Kino gibi. Mit wem reist du? Kiminle seyahat ediyorsun? Eğer bir seyahate çıkıyor isek ya da bir yere gidiyor isek yanımıza birimizi alabiliriz. Örneğin Maria ile bir yere gidelim. Burada mit yani ile ifadesini veren mit yani İngilizce with kelimesi gibi. Mit Maria, mit Hans gibi. Örneğin ben Maria ile seyahat ediyorum. Ich reise mit Maria. Bu kadar basit. Az önce bahsettiğimiz konumlarla ilgili cümle kuralım. Örneğin bir ülkeye gidelim. Ich reise mit Maria nach Afrika. Gitmek, ich gehe mit Maria ins Kino. Ich fahre mit Maria zur Post gibi. Maria ile değil, benim arkadaşım yani arkadaşım, annem, babam yani iyelik zamiri ile ilgili bir ifade kullanıyor isek o zaman durum biraz değişir. Hemen iyelik zamirlerini bir hatırlayalım. Mein, dein, sein, ihr, unser, euer, ihr. Sein erkekler için onun demek, ihr ise kadınlar için onun demek. Biliyorsunuz die artikelli kelimelerde normal ifadenin arkasına e harfi geliyor idi. Nasıl kullanıyorduk bunu? Mein Freund reist nach Afrika. Deine Mutter heißt Alina. Buradaki dein değil deine kullandım çünkü die Mutter dişi olduğu için. Ich reise mit meinem Freund nach Afrika. Du gehst mit deiner Mutter ins Restaurant gibi ifadeler, mit'in olduğu ifadelerde bir şeye dikkat etmemiz gerekir. Mit'ten sonra gelen bütün ifadeler artık farklı bir gramer durumuna tabi olur. Neden? Burada datif ortaya çıkar. Çünkü bunlar artık özne değil nesnedir de o yüzden. Datif durumdaki iyelik zamirlerinde cümleleri bu şekilde kuramazsınız. Burada işin içine biraz gramer girer. Yani mit'i gördüğünüz zaman aklınıza hemen datif gelsin.
Dativ çekimi nasıl olur? Dativ çekimi biraz karışıktır. Normal mein ifadesine M eklemelisiniz ya da meine olan yere R harfini eklemelisiniz. Çoğulda da bir değişiklik olur. Orada da yine N harfi gelir ve birlikte kullandığımız kelimenin de arkasına N harfi gelir. Örneklerle daha iyi anlaşılır. Ich reise mit meinem Freund nach Afrika yerine Ich reise mit meinem Freund nach Afrika demelisiniz. Mit olduğu zaman bu çekimi unutmayın. Du fährst mit deiner Mutter değil. Du fährst mit deiner Mutter zur Schule. R harfini ekleyin. Çoğul olduğu zaman er geht mit sein değil, er geht mit seinen Freunden ins Café. Freunde kelimesi yani arkadaşlar kelimesinin arkasına da N harfini ekledim. Unutmayın, der ve das olduğu zaman M, die olduğu zaman R, çoğul die olduğu zaman N eklenir. Alıştırmayla bunu daha iyi pekiştirebiliriz. Hemen bu iyelik zamirlerini de bir kenara yazalım ve edatlarımız da bir kenarda dursun. Nach Istanbul, İstanbul'a, reisen, seyahat etmek, der Vater, yani babam ile ben İstanbul'a gideyim. Ich reise mit meinem Vater nach Istanbul. Nach Italien fliegen die Freundin. Fliegen uçmak, Freundin kız arkadaş. Ich fliege mit meiner Freundin nach Italien. Ins Konzert, konsere gidiyorum. Kiminle? Arkadaşlar ile. Die Freunde. Ich gehe mit meinen Freunden ins Konzert. Ins Theater, tiyatroya kiminle? Maria ile gidiyorum. Ich gehe mit Maria. İsim olduğu zaman herhangi bir şey eklemiyoruz. Bir değişiklik yapmıyoruz. Ich gehe mit Maria ins Theater. Zur Schule, okula sürüş yani araba ile gitmek. Kiminle? Çocuk ile. Ich fahre mit meinem Kind zur Schule. Zur Post gehen die Eltern. Postaneye gitmek kiminle? Ebeveynlerim ile. Ich gehe mit meinen Eltern zur Post. Burada N harfi zaten mevcut olduğu için bir daha eklemiyorum. Ich gehe mit meinen Eltern zur Post.
Womit reist du? Womit reist du? Ne ile seyahat ediyorsun? Womit, womit kelimesinin içinde mit edatını zaten görüyorsunuz. Mit edatı datif demek. Datif, biz bunu iyelik zamirleriyle birlikte kullanmıştık. Şimdi normal artikelle kullanalım. Yani das Auto, das Schiff gibi, yani normal artikel, bunlarda da değişiklik oluyor. O araba, o gemi derken buradaki artikeli de datifte değiştiriyoruz. Der ve das artikelli vasıtalarda bu artikel dem olarak değişir. Die artikelli ki sayısı çok azdır. Die artikelli vasıtalarda ise der şeklinde değişime uğrar. Bizim burada kullanacağımız vasıtalar der ve das artikelli. O yüzden kuralımız hep aynı kalacak. Bununla ilgili ayrıntılı videoyu kart olarak bıraktım. İsteyenler izleyebilir. Örneğin der Bus, otobüs. Ich fahre mit, yani ben otobüs ile gidiyorum ama mit der Bus yerine bu sefer çekim yaptım. Ich fahre mit dem Bus. Ich fahre mit dem Bus nach Hatay. Ich fahre mit dem Zug. Ich fahre mit dem Zug zur Bank. Gideceğimiz konumun da edatını kullanmayı unutmayın. Ich fahre mit dem Auto. Ich fahre mit dem Auto zum Kino. Ich fahre mit dem Fahrrad. Ich fahre mit dem Fahrrad zur Post. Das Schiff. Ich fahre mit dem Schiff. Ich fahre mit dem Schiff nach Brasilien. Wann reist du? Son sorumuza hemen geçelim. Wann ne zaman demek. Yani ne zaman gidiyorsun, ne zaman seyahat ediyorsun. Zaman ile ilgili hep aynı edatlar kullanılır. Im, am, um. Bununla ilgili yine ayrıntılı videonun kartını bırakıyorum. Aylar ya da mevsimlerden bahsettiğimiz zaman Ocak ayı, yaz, kış gibi o zaman im edatını bunun önüne koymalıyız. Belirli bir gün, örneğin pazartesi, salı günü ya da sabah, akşam, öğlen gibi o zaman am edatını kullanmalıyım. Eğer bir saatten bahsediyor isem, örneğin saat sekiz, Uhr, Uhr saat demek, o'clock kelimesi gibi, o zaman da um edatını kullanırız. Ich gehe im Januar nach Bremen. Burada Januar kelimesini, yani Ocak ayını tek başına kullanamazsınız. Ich gehe Januar olmaz. Ich gehe im Januar, Ocak ayında demiş oldum. Ich gehe im Januar nach Bremen. Ich gehe im Winter zur Schule. Ich fliege am Montag nach Kanada.
Ich gehe am Abend ins Kino. Ich gehe um acht Uhr zur Post. Ich fahre um zwölf Uhr nach İzmir. Örnek metinler üzerinde soru cevap şeklinde alıştırma yapalım. Videoyu durdurup kendinizi deneyebilirsiniz. Das ist Mark. Mark ist Schüler. Er hat eine kleine Schwester. Er fährt am Morgen zur Schule. Mark fährt mit dem Schulbus. Der Schulbus ist gelb und groß. Er fährt mit seiner Schwester. WOHIN fährt Mark? Mark fährt zur Schule. Wann fährt er zur Schule? Er fährt am Montag zur Schule. Womit fährt er zur Schule? Er fährt mit dem Bus zur Schule. Mit wem fährt er zur Schule? Er fährt mit seiner Schwester zur Schule. Das sind Hans und seine Freunde. Sie finden Indien interessant. Es ist Sommer. Das Wetter ist warm. Sie fahren mit dem Zug nach Delhi. Hier gibt es große Tempel und sehr viele Menschen. WOHIN reist Hans? Hans reist nach Delhi. Wann reist er? Er reist im Sommer. Womit reist er? Er fährt mit dem Zug. Er reist mit dem Zug. Mit wem reist er? Er reist mit seinen Freunden nach Delhi. Dersimizde şimdiye kadar sürekli bir yere gittiğimizden bahsettik ama gitmeye de biliriz. Bir yerin hayalini de kurabiliriz. Örneğin Hawaii'ye gitmek isteriz ya da gemi ile ya da sevdiğimiz bir insan ile bir yere gitmek isteyebiliriz. Almanca'da istemek fiili möchten ve wollen fiilleri ile ifade edilir. Möchten ve wollen fiilleri bunlar yardımcı fiillerdir. Möchten genel olarak istemek, yani rica etmek, istemek anlamındadır. Wollen ise kararlı bir şekilde, yani ben kesinlikle bunu yapmak istiyorum anlamında istemeyi ifade eder.
Bu fiillerin çekimi normal fiil çekimine göre biraz farklıdır. Peki bunlar nasıl kullanılır? Bunlar yardımcı fiildir ama bunlar normal fiilmiş gibi cümlede ikinci pozisyona getirilip çekilir. Asıl fiil, yani katkıda bulunduğu asıl fiil ise en sona mastar halde gelir. Çünkü bir cümlede modal fiili çektiğiniz zaman diğer fiili artık çekmemelisiniz. Ich möchte nokta nokta gehen, ich möchte fahren gibi fahren'ı artık çekmiyoruz. Ich reise nach Hawaii. Ben Hawaii'ye gidiyorum, seyahat ediyorum. İstemek. Ich möchte nach Hawaii reisen. Ich will nach Hawaii reisen. Ich fahre mit dem Schiff nach Hawaii. Hawaii'ye gemiyle gidiyorum. Ich möchte mit dem Schiff nach Hawaii fahren. Ich will mit dem Schiff nach Hawaii fahren. Ich reise mit Anna. Anna ile seyahat ediyorum. Ich möchte mit Anna reisen. Ich will mit Anna reisen. Hepsini aynı cümle içinde de ifade edebiliriz. Ich möchte mit Anna mit dem Schiff nach Hawaii reisen. Dersimiz sona erdi. Reisen ist die Sehnsucht nach dem Leben. Seyahat etmek, yaşama duyulan özlemdir. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.